Arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz yollara düştük. Melek teyzemin cenazesi için gidiyoruz, son görevimizi yerine getirmek için. Helalleşmek için. Gidelim bakalım arkadaşlar. Saat 10 civarı. 11'e 25 var. Yine kötü mü başladı gün diyelim. Klinikteki.
Yani çok da sıkıntı değil ama çözmek şey bulmak, arızayı bulmak önemli.
Yani dün şey denilmişti ya, yağmur suyu geliyor denilmişti.
Nereden?
Ama bugün şarıl şarıl su akmış.
Havada güneşli.
Havada güneşli. Erkan Cansu'ya dedi işte su akıyor buralardan diye. Cansu da kum kabı koy altına falan dedi işte. Bakalım cenaze sonrası o işlere bakılacak. Nasıl bir gün olacak bilmiyoruz. Rabbim güzel şeyler yaşamayı nasip etsin. Güzel günler görmeyi nasip etsin. Gidelim son vazifemizi yerine getirelim. Sonra bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar görevimizi yerine getirdik. Şimdi kliniğe gidiyoruz. Kliniği su basmış bildiğiniz. Daha da akmaya devam ediyormuş. Koşa koşa kliniğe gidiyoruz anlayacağınız. Geldik şöyle. Oy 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 oy. Şuraya bakar mısınız? Usta geldi arkadaşlar. Dolabın üstü. Oy. Tüh tüh tüh. Battı ortalık, battı. Buralara el atmamız lazım ama yukarıdan su akarken nasıl olacak? Dolaplar falan şişecek şimdi. Baksanıza altında. Baloncuk baloncuk olmuş. Damla damla. Tüh. Geldik. Yardıma geldik. Arkadaşlar birazcık suyunu kestik gibi. Yani kartonu oraya koyduk. Aşağıya damlamasını engelledik. Ama içeriye birikmiş olan su damlıyor şu an. Dedim Ali'ye en azından dedim şu dolabın suyunu alalım. İçi miçi her yeri. Baksanıza. Baksanıza. Dolaplar şişecek yani. Yazık günah.
Şurada bunları
Nereye koyacağız?
burada damlıyor bak.
Ali sen dediğim gibi şunun ucuna arkadaşlar pamuğu taktım ben. Şimdi Ali o damlayan sulara engel olacak. Ben de hemen o sırada şu dolabın ıslahını alacağım. Güzel arkadaşlarım, klinikten sonra ben Aslıcıma geldim. Çünkü kliniğe ustalar geliyor. Ustalar suyun nereden geldiğini bulmaya çalışıyorlar falan. Hatta gelecekti. Sonra Ali de şey dedi, işte istersen dedi hani sen geç bir arkadaşına falan dedi. Ben de Aslı'ya geldim, öyle kahvaltı yaptık beraber. Yazdım işte, aradım ne yaptınız ne ettiniz diye. Ali şey dedi hani usta geldi bakıyor dedi, hani kaçağı bulmaya çalışıyor dedi. Ondan sonra bende de var bir baş ağrısı var şu an. Şu gözümün buradan başlıyor böyle enseme doğru arkaya doğru gidiyor ağrı. Azıcık böyle buralarda yattım, yuvarlandım, bir tane ağrı kesici içtim. Şimdi Aslıcığımla tekrardan çıkıyoruz. Bir kliniğe çıkacağım, bakacağım ne durumdalar. Her yer batık, hiç enerjim modum da yok. Aslına bakarsanız. Ama çocukların elinden de tutmamız gerekiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Hani akşam saati de değil, gün içinde gelenler gidenler falan oluyor. O zaman biz yollara düşelim, gidelim. Bakacağım bir klinikteki duruma bakacağım, olmazsa ona göre eve de geçebilirim. Yani gerçekten kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Geldik. Merhabalar. Ne yaptınız?
Yapıyoruz.
Misafir getirdim sana.
Hoş geldiniz.
Paşa.
İyiyiz biz de. İyi olmaya çalışıyoruz.
Paşa. Paşa aşkım. Paşa korkma annem, korkma. Paşanın buralarını hep tüyünü aldılar.
Hı?
Çünkü ultrasonda kalbine baktılar.
Hala devam.
Oy bebeğim. Damlıyor mu?
İki tane boru yerinden çıkmış.
Ya o zaman az.
Bir tanesi bir dairenin kendi alan gidere bağlı yeri, ana gider de yerinden oynamış falan. Sizdeki şans.
Vardır bunda da bir hayır diyelim çocuğum.
Size bir şey olmasın da.
Yani size bir şey olmasın.
Neyse ki gece falan olmadı.
Evet.
Sabah kadar şişerdi her şey.
Oy. Oy benim yakışıklı paşam. Hah, bozdun mu keyfini annem? Peri. Peri gel. <laughs> Öpücükten korkuyor ya. Zıpırımız uyuyor. Peri uyandı. Zıpır. Zıpır annem. Zıpır annem. Zıpır annem. Oo, hiç keyfini bozmayalım. Ay, sevelim, bırakalım. Haydi eve git yat diyor bana. Buradan masayı da çıkarmışlar. Ah.
Yukarıya da kum kabı koymuşlar. Suyu tutsun diye damlıyor. Buralar böyle. Rabbim beterinden korusun. Ne yapalım? Vardır bunda da bir hayır. Azıcık A101'e geldim. Arzucuğuma geçeceğiz. Aslıcığımla beraber. Onun eczanede bir işi varmış. Ben de şurada minik bir çekim yapayım. Şu baharatlıktan gelmiş.
Biliyorum kızım, biliyorum.
Şöyle. Ne kadar acaba?
Şunu tut elini. Bir de lavabo süzgeci alsam mı acaba?
Standlı baharatlık 380 TL.
Nasıl oymak için?
Böyle Merve ablamın böyle küçük oymak için.
Hmm.
Evet, Merve ablamın da bunlar var öyle. Bana öyle dedi. Yok seriye veriyor. Böyle yapmak için yapmışlar.
Kare tepsi 50 TL.
Lavabonun içine giriyor mu böyle?
Bir şey yok yani. Aslında bir şey var ya. Böyle. Böyle kendi kendi özel şeyleri oluyor. Orada bir delik oluyor.
Böyle desenleri var.
O olmasa olur.
Şu neymiş? Saklama kabı veya baharatlık çeşitleri. Ha. Şöyle. Kolye küpe kutusu da olur bundan. Ha, geldin mi Aslıcığım? Az baksana.
Hı hı.
Baharatlıkmış ama kolye küpe.
Baharatlık mı?
Ha, ya çok amaçlı şey diyor.
Hı.
Saklama kabı ve baharatlık çeşitleri diyor.
Hı. Farklı.
Evet.
Hı.
Ha, ona baktım.
Güvenemedim.
380 TL Aslı. 4 tane küçük, 4 tane de büyük. Yok yok, basacaksın.
Bu nasıl bir şey? Hı.
Aha. Şöyle kullanacağım bacım.
Hı.
Şöyle.
Yandan şeyden de alsak mı?
Buradan alıp içinden kaşığıyla baharat alıp yerine.
Evet.
Neler var neler.
Evet.
O 5 yolda var ya A101. Onun üst katı çok güzel.
Hı.
Dolu dolu. Bir sürü ürün.
Depo gibi ya.
Evet evet, dondurmalık 35 TL'ymiş. A101'de. Şu nasıl bir şeymiş? Kase.
Bu çıkmasın.
Yağlık sirkelik gelmiş.
Tersi termosu.
Oy. Tepsi de güzelmiş kek yapmaya. Ne kadar acaba?
Ne oluyor?
Tepsi. Ha, tepsi 179 TL diyor. Fırın tepsisi. Kek kalıbı ve fırın tepsisi.
180.
180 lira. Şöyle muffin kalıbı da var arkadaşlarım. Ve şey dikdörtgen bölmeli. Bu da değişikmiş. Ama şu tepsi düz olan da hoşuma gitti. Şöyle kahvelerimiz hazır arkadaşlarım. Teşekkür ederim Derya'cığım. Derya'cığım da burada. Arzucuğumun gelinleri. <laughs> Kapıda karşılaştık. Buluştuk geldik gibi oldu yani. Toplaştık geldik. O zaman bize afiyet olsun. Buraya attı, buraya attı Aslı'cığım. Biz Arzucuğumdan çıktık geldik. Şimdi Cansu diyor ki Cem Özkök oldum ben diyor. <laughs> Instagram'da temizlik yapan bir arkadaş var da. Kızım buhar makinesine getirelim rahat olacaksa.
Buraya buhar makinesini sokmam valla.
Neden?
Evde kullandığımız şeyi. Normal bir su aksa tamam da.
Hmm.
Çamaşır suyu çıkartıyor zaten.
Sen bilirsin. Tamam, çözüldü mü olay şimdi?
Çözüldü çok şükür.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben bazen böyle şimdi giderden buradan gidiyor ya boru. Su sesi gelirken böyle pıt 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 ses duyuyordum.
Ha, akıyor muydu acaba?
Şuradan geliyormuş işte ses.
Canım hatırlıyorum bir ara eskiden senin biz şurada bir su sildik. Hatta ben sana dedim bak boncuk boncuk su var demiştim, hatırlıyor musun?
Evet. Ama o su bembeyazdı ve o zaman sütlacın önüne su falan koyuyorduk. Demiştim ki sütlaca su koyarken döküldü herhalde. Hiç aklımıza gelmedi.
O başlangıcıdır, bu zirvesidir işte.
Aynen.
İnşallah bir daha yaşamayız, ne diyelim.
İnşallah, inşallah. Ah, peri kızımıza bakın siz babasıyla bak. Zıpır alnını kanatmış ama şişmiş onun burnu öyle. Bak yandan bakınca şişmiş.
Bunları yumruk mu attı acaba?
Gerçekten yandan bakınca bir çocuklara göstersene onu.
Yok.
Bak şiş burnu.
Evet.
Ona bir röntgen çekmeleri lazım bence. Hoş. Peri.
Estetik olması lazım artık.
Evet evet, estetik yaptıralım biz ona. Oy bebek bebek. Eve geldik, ben şöyle uzandım. Lokum Hanım beni koklamalara doyamıyor arkadaşlar. Üzüm oyuncağıyla oynuyor. Ben de böyle geldim işte.
Eve uyumaya gelen Yeliz bacınız duramadı arkadaşlarım. Bakın burada böyle bulgur ısladım. İçine salçayı da kavurdum. Soğanını da bir güzel doğradım. Kavurdum. Bulgurla beraber soğutuyorum şimdi. Bugün maç varmış. Ali Beyciğim maç var dedi akşam dedi. Ben de bugün eve pek uğramadım biliyorsunuz. Cihancığımın annesinin, Melek teyzemin cenazesi için evden bir çıktık. Klinikte Aslı'ydı, Arzu'ydu derken eve gelmek nasip olmadı. Kendimi de çok iyi hissetmiyordum açıkçası. Gerçekten kendimi bugün oldukça kötü hissediyordum. O yüzden çok da böyle eve gelmek istemedim. Gelince de duramadım. Ali de işte akşam maç var, maç izleriz falan filan deyince dedim çayın yanına şöyle kek yapayım, kısır yapayım. Çünkü yemeğim çok yok arkadaşlar. Dün bir makarna yapmıştım. Cenaze evine götürdüğüm çorbadan da ayırmıştım. Birazcık çorbam var, azıcık da makarnam var. Cevizli havuçlu keki de Ali çok seviyor arkadaşlar. Tarçınlı böyle kış keki diyelim. Ondan yaptım, fırına attım. Hatta Caner'cim yaptı. Dedim Caner gel sana kek çırpmayı öğreteyim oğlum dedim. Ne olacak anne dedi, öğrenip de ne olacak dedi. Dedim eşine kek yaparsın. Onu da öğren yavrum dedim. Bir güzel kek çırptı. O keki çırparken ben de havucunu rendeledim. İşte cevizi Ali Bey el rondosunda çekti. Ondan sonra hızlıca yaptık, fırınımıza attık arkadaşlar. Şimdi çay suyunu koyacağım. O sırada çayımız demini alırken kısırın kalan işlemlerini hallederim. Şöyle güzel bir çay faslı yaparız. Tipimden de gördüğünüz üzere gerçekten böyle ruhen bedenen iyi değilim bugün. Ama hayatın gerçeklerinden de kaçamıyoruz canım arkadaşlarım. Yani bir hayat var verilmiş olan, yaşanması gereken. O hayatın içinde de tatlı, acı her şey var. Sizlerin de bildiği ve yaşadığı gibi. Ölüm hak, geldik gideceğiz. Rabbim iyi insandı dedirtmeyi nasip eylesin. Arkamızdan dua edenlerimizin çok olmasını nasip etsin inşallah. Bizleri insanlara faydalı bir kul olmayı nasip etsin ve alnı ak Peygamber Efendimizin benim ümmetim dediği kullarından olmayı nasip etsin diye dua edeyim. Ne diyelim? Bomboş bir dünyanın içinde yaşıyoruz. Rabbim ahiretimizi güzel eylesin. O zaman ben mutfağa gireyim, halledeyim. Dünkü dün yapmış olduğum makarnamı da yoğurtlu makarnaya çevireceğim. Cansu böyle yoğurtlu salçalı bir şeyler çekiyor canım dedi. Onu da öyle yoğurtlu makarna yapacağım. Ondan sonra çay keyfine, çay faslına geçeriz canım arkadaşlarım. Bugün de böyle olsun bakalım. Kliniğin işi halloldu çok şükür. Temizlik falan onlar da halledildi. Çocuklar da çok yoruldular. Ama hani ellerine de sağlık. Güzel temizlik yaptılar yani. Bahane mi oldu artık akan su.
Ekstra yorgunluk oldu aslına bakarsanız da. Neyse bakalım, vardır bunda da bir hayır diyoruz. Ne diyelim. O zaman kalkıyorum ve kısırımı tamamlamaya gidiyorum. Kekim pişerken çayımı da demleyeyim. Sonra artık çay faslına geçiş yaparız. Şöyle kısırımın marulunu doğradım. Baharatlarını ekledim. Kimyon, karabiber, pul biber, isot. Biraz da nar ekşisi ekliyorum. Limon da sıkacağım. Sonra tamamdır arkadaşlarım. Sonrası afiyet şifa olsun bize. Hemen karıştırayım güzelce. Limonunu da bir bakayım tadına, tuzuna, lezzetine. Ondan sonra masaya. Ve şöyle hazırlıklarım tamam. Makarna yoğurtlumu salçalı sos istemişti Cansucuğum. Onu öyle hazırladım. Cevizli, havuçlu, tarçınlı kekim de hazır. Gördüğünüz gibi. Kısırımı da aldım. Ayaklı kaseme. O zaman hemen çaylarımızı da dolduralım ve masamıza geçelim. Canım arkadaşlarım, biz çay faslımızı artık bitirdik. Koltukta devam ediyoruz çay faslına. Maç olduğunu söylemiştim. Pür dikkat maç izliyorlar. Sizlerle de vedalaşmak istiyorum. Artık inşallah bir sonraki videoda yine sağlıkla, sıhhatle görüşmek, kavuşmak nasip olur ama inşallah hep güzel günlerde görüşelim. Hep güzel günlerde buluşalım. Kendinize çok çok iyi bakın canım arkadaşlarım. Rabbim önce sağlık versin, sonra her şey oluyor, her şey bitiyor. İşin başı sağlık. Çok şükür kliniğin işi de halloldu. Borular çıkmış denmiş. Değil mi Ali? İki yerden boru çıkmış. Onu da böyle apartman sakinleri gerçekten güzel ilgilendiler. Peşine düştüler. Birkaç farklı usta getirdiler falan. Sorun çözüldü çok şükür Allah'a. Birazcık böyle bedenen yorgunluk oldu ama çok daha kötüsü de olabilirdi. Vardır bunda da bir hayır diyoruz her zaman olduğu gibi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canım arkadaşlarım. Hoşça kalın.